Ligi ve La Liga'nın son şampiyonu Real Madrid yeni sezon hazırlıklarını A B D'de sürdürüyor. Önceki gün ilk hazırlık maçında Milan'a bir sıfır mağlup olan Real Madrid'de dünkü antrenmanda yürekler ağza geldi. Alman oyuncu Antonio Rüdiger milli futbolcumuz Arda Güler'e sert bir faul yaptı. Aşil tendonu bölgesinden darbe alan Arda Güler acı içerisinde yerde kaldı. Rüdiger başta olmak üzere diğer oyuncular ve sağlık ekibi Arda'nın hemen yanına gelirken tedavi sonrası ayağa kalkan Arda'nın bir süre sonra ayağını yere basmakta zorlandığı görüldü. İspanya basınında yayılan bu görüntünün devamında Ancelotti'nin Rüdiger'i uyardığı belirtildi. Öte yandan İspanya basınında yer alan haberlere göre Arda Güler Barcelona ile oynanacak karşılaşmada maça ilk on birde başlayacak. Real Madrid ile Barcelona arasındaki hazırlık karşılaşması dört Ağustos Pazar günü saat ikide oynanacak. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti Arda Güler hakkında açıklamalarda bulundu. İtalyan çalıştırıcı Arda Güler tatilde çok iyi çalıştı. Daha güçlü, daha dirençli ve aynı kalitede geldi. Arda gelecekte orta sahada oynarsa tarihin en iyi oyuncularından biri olabilir. Onun için en iyi pozisyon on numara ya da biraz orta saha, solda oynamak onun için iyi değil. Çünkü sol ayaklı ve sahada daha fazla şut fırsatı bulabilir. Arda için önemli bir sezon olacak. Daha büyük bir rolü olacak, dedi.